Şimdi bu Caner?
Merhaba arkadaşlar.
Yani Yıldız'dan kaybolacak zamanı
Şimdi çantamı göstereceğim.
Bulur o, bulur.
Ee sonra ne olmuş?
Çantamın her yerini öyle göstereceğim.
Vallahi birlikte kaldılar.
Ben içindeki şeyleri gö- şeyleri
Nasıl yani? Baş başa mı?
Yani diğer yöneticiler de oradaydı.
göstereceğim.
Ama yani şimdi Allah aşkına Yıldız için bu kadar tantanaya ne gerek var?
Başlayalım. Bu benim çantam.
Bana söyler misin?
Arkası var. Burada da Oh Me Bear, Oh Me Bear yazıyor.
Abla.
Hı?
Böyle.
Sen Yıldız'ı kıskanıyor olabilir misin?
Böyle.
Ne dedin sen?
Yok yani şey Doğan onunla ilgilen...
Ee, şimdi
Ha?
Yok çok da ilgilenmedi aslında Yıldız.
fermuarını açmamıza gerek yok. Ben buraya bir şey yaptım.
Ben doğal şey yap, yanlış anlaşılma.
Caner, ben kıskanmam.
Böyle. Buraya astım çantamın fermuarını.
Kıskanılırım.
Tamam ablacığım, sorun yok o zaman. Takma kafanı.
Böyle. Neydi ya?
Takıyorum ama.
Adını unuttum.
Ya ablacığım sen niye beni anlamak istemiyorsun?
Bunlar da Trolls.
Bak, Yıldız'ın şirkette olması Doğan'ın işine geliyor.
Lip gloss. Öyle.
Çağatay'ı çıldırtmak için Yıldız'ın varlığından daha iyi bir şey mi var?
Şimdi de içini açıyoruz.
Ha? Yani bir çözüm yok bence takılma.
Evet, olabilir, mantıklı.
İçinde önce bir tane far var.
Evet, ayrıca hayatta tesadüf diye bir şey var. Bence olaylar bu yönde gelişmiş olabilir. Aklında bir plan program aramıyor.
Öyle. Benim videom vardı onda.
Haklı olabilirsin Can.
Haklıyım tabii ki ablacığım, haklıyım.
Açmıştım.
Boş ver sen kafanda kurma, merak etme, altından bir şey çıkmayacak.
Görmediyseniz bakabilirsiniz ama önce bu videoyu izleyin yoksa yeniden bakmanız lazım bilmiyorum.
Şimdi Çağatay'ı konuya odaklanalım. Eğer olayı çözersek endişelenecek bir şeyimiz zaten kalmaz.
Biliyorsanız böyle. İçi böyle.
Umarım her şey istediğimiz gibi ilerler.
Kağıdımı hep kapatıyorum çünkü o
Hadi Caner, görelim seni.
Hadi görev başına.
zaman şey oluyor. Kağıt vardı. Ben de o kağıt lazım sandım öyle. Koydum. Zaten iki dakika olabilir bu video. Kapattım. Kapanması böyle. Bunu da göstereyim.
Oğlum ne haber ya? Hiç yüzlenmiyorsun.
Emir sen kıt mısın ya?
Biliyorsun bak birkaç gündür böyle vitesi arttıra arttıra bana yüklenmeniyor farkındayım.
İkinci de
Bir şey mi oldu yoksa ha?
kolonya. Ben onu öyle
Anladım yani.
E anladım tabii ki. Ama ben öyle duvarın arkasına neymiş dalga yönetecek biri değilim.
e, göstermedim o videoda.
Çözümleri beklerim.
Öyle sakızım var ağzımda, o yüzden kötü konuşabilirim.
Anlat bakalım ne diyorsun?
Emir, sen çok iyi bir insansın.
Böyle. Bu da unicorn ruju.
Ya hayatın sürprizi bana. Sen de hep oyunu seviyorsun. Oyunu oynamaya ben kötü olurum.
İçinde şöyle şeyler var. Ay.
Yok, Caner.
Ha, buradan açılıyor.
Nasıl Caner? Neden Caner ya?
Böyle.
Ne, ne Caner?
Güzel kokuyor.
Benim buraya gelmemin sebebi bir iş anlaşması.
Mor. Bir lip gloss.
Nasıl bir iş anlaşması?
O da lip gloss.
Şimdi detaya girmeyeyim, kısaca kabul edilecek bir şey değil.
Bilmiyorsanız lip gloss böyle.
Caner de bunu öğrendi ve senden uzak durmam gerektiğini söyledi.
Bakın. Hiç gözükmüyor.
Vay be.
Niye alta yaptım, yukarı yapmadım çünkü görüyorsunuz.
Arkamdan da neler çeviriyor.
Caner haklı ona kızma. O senin değerli olabileceğine inanıyor.
Bir tane daha var. Ve de bu.
Yani sen şimdi böyle deyince durumun bayağı ciddi olduğunu anladım.
Bu da sarı.
Maalesef öyle.
Böyle.
Ömer Bey'le konuşup bir İşten ayrılacağım.
Bu da lip gloss. Lip gloss ne anlatayım.
Artık burada kalamam.
Ne biliyor musunuz?
Neden artık? Neden?
Dudaklarınız kurursa onu, onu süreceğiniz şey.
Öyle olması gerekiyor. Kendine iyi bak Ender.
Doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Anne bana öyle diyordu. Lip gloss öyle. Şey işte. Dudaklarını kurursa sürüyorum. Benim bütün rujlarım lip, lip gloss.
Ezgi'yle orada kalmışlar değil mi?
Buradan belimize de takabili-, takabiliyoruz.
Evet efendim. Sabah da yola çıkmışlar.
Böyle.
Birlikte mi? Misafirler Doğan Bey ve Yıldız Hanım'dan önce çıkmışlar.
Bakın. Her şeyi koyuyorum içine.
Fırsattan istifade etmek yok.
Bye bye kanalıma.
Gece hastalanmış.
Yüz kere söyleyeyim.
Doktor çağırmışlar.
Yüz kere söylemeyeyim.
Ezgi yeter.
Öyle.
Yalan.